Çeto gel seninle de resim çekelim Çeto. Tamam. Sen burada teşekkür ederiz. Ömer.
Bereketli olsun, iyi günler.
Kesinlikle
Daha mı Koylar orada diye dedim.
Hayır, bir saniye.
Çekeriz böyle. Koyları çekeriz.
İyi, hadi çekin.
Belediyeden çok şey yaptı.
Emre, alalım koyları böyle kardeşim.
Ben de seni görecek. Hadi bakalım.
Numaranı da yazar mısın?
Tabii. Buraya mı atayım?
At oraya hemen.
Al bunu götüne. At saygı
Birer tane vereceksin o kadar.
Yetkili itiraz ettiğinde dedi ki ben de dört bin tane dedi form topladım.
Üç tane alacaksın.
Bunu beş suç mu işlemiş burada? Yani üçkağıtçı mı olması lazım bunların? Hayrettin Civan.
Yok, ben aldım abi.
Aldın mı? Ne zaman?
Bu sabah aldı sanki.
Açıldı. Buraya yakın gelin. Yorma kendini. Burası şey var, burası var. O yüzden ağır olacak, burada altı
Hayır, olmaz, olmaz. elli kilo
Yaklaşık Süleymanpaşa'da beş yüz tane esnafımız var. Aylardır kapalıydı. Çay ocakları, kahvehaneler, kıraathaneler. Onlarla ilgili biz de elimizden geldiğince destek olmak istedik açıkçası. Ee, bizim verdiğimiz çay şekerle en azından belki on on beş günlük ihtiyacını karşılamış olacaktı. Biraz sermaye olsun istedik. Çünkü aylardır kapalı olduğu için gerçekten zor durumda kaldılar. Biz de Süleymanpaşa Belediyesi olarak bu esnaflarımıza destek olmak istedik. Ee, küçük bir desteğimiz olsun, yardımımız olsun, katkımız olsun istedik açıkçası. İnşallah şu pandemi ortamında bir an önce kurtuluruz. Şu illetten kurtulalım ki esnafımız da rahat etsin istiyoruz. Bu nedenle de ben özellikle Süleymanpaşa'da yaşayan hemşehrilerimizden maske, mesafe ve temizlik koşullarına mümkün olduğu kadar biraz daha fazlasıyla aslında e, riayet edersek rahat ederiz. Yoksa haritanın kırmızısına döndüğümüzde tekrardan kapatmalar başlayacak. Tekrardan esnafımız zor durumda kalacak. Biz böyle bir şey yaşamak istemiyoruz. O yüzden Süleymanpaşa'da yaşayan hemşehrilerimin mümkün olduğu kadar bu kurallara riayet etmesini özellikle istirham ediyorum.
Böyle bir imkanı bize sağladığı için Cüneyt Yüksel Başkanımıza Tekirdağ Kahveciler Büfeciler Esnaf Odası olarak çok teşekkür ediyorum. Bu zor, çok zor bir süreç geçirdik. Dört aydan beri kapalıyız. Esnafımız çok zor durumdaydı. Başkanımla görüşmelerimizde bizlere çay şeker desteğini sözünü verdi. Onu da yerine getirdi. Sizler huzurunda kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gel.
Valla başkanımızdan çok teşekkür ederiz. Böyle bir yardımda bulunduğu için bizler.
Mağdurum durumdaydık ama buna şükür yine.
Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz. Böyle bir zamanda yardımcı olduğu için. Başkanımızdan memnunuz. Her zaman çalışır, dürüst, sağlıklı günler dilerim.